Bu bölümde iğne iplik terzilik nasıl bu kadar popüler oldu, zengin iş oldu onu araştıracağız. Birbirinden değerli terzi, modacı, tasarımcı ile modanın dünü, bugünü, yarın hakkında konuşacağız. Mankenlerin benim gibi olması gerekmiyor mu? En azından ben. Kıyafetleri temel hak kabul edip bedava dağıtmamız gerekmiyor mu? He? Siz tam ne arıyorsunuz?
Sizi arıyordum, buldum.
Ayakkabı alışverişi yaparken ve aşk yaparken kalp atışları aynı atıyor.
Demek o dönem yaşasam moda ikonu gibi bir şeyim. Bu dönemde kıymetim bilinmiyor. Biraz dedikodu verseniz aramızda.
Sizinki gibi böyle toparlak böyle bir göbekçik çıkınca orada bol olduğu için ceket böyle kapatıcı oluyor.
İsmet ve moda ve terzi ve manken ve kılıf başlıyor.
Sırtı açık tuvalet hazırladım sana.
Neyse ben bir şey giymesek de olur değil mi? Yok mu gerçekten bir çorap falan?
Var.
Tişört var var.
Çorap.
Geldik o kadar reklamını yaptık.
Çorap abiciğim.
Tişört var.
Çorap.